Şu noktada sizinle bir görsel paylaşıyorum. Amerika'da bir güzellik yarışmasında <laughs> fotoğraftaki gördüğünüz kişi birinci seçiliyor. Kadınlar arası bir güzellik yarışması ve trans biri, güzel biri olmayarak burada birinci seçiliyor. Çok tuhafıma gitti bu olay. Şey tartışılır mesela, hani biri trans olmuş, cinsiyetini değiştirmiş ve kadınlar arası yarışmaya katılmış. Güzelse kabul edilebilir. Benim için bunda bir sorun yok. Bunda tabii ki aranızda bazıları karşı çıkabilir ama beni o kadar da rahatsız eden bir olay değil. Çünkü bu konularda çok derin örnekler vardır işte. Dünyanın en güzel kadınlarının Taylandlı erkekler olması gibi o klişe söz vardır ya, bunun gibi bir olay vardır. Ama bununki çok saçma sapan bir olay ya. Hani güzellik yarışması güzel değil. Diğer modellerle yan yana koyduğunda açık ara bir fark var ve buna rağmen saçma sapan artık neyden korktukları içinse bilmiyorum veya işte kendilerini bir şey konusunda kanıtlamaya çalışmalarından kaynaklı mıdır bilmiyorum tam. Bunu birinci seçiyorlar. Genelde bu tarz olaylarda da buna karşı çıkan kişileri yerine göre, durumuna göre ırkçılıkla suçlayabiliyorlar, cinsiyetçilikle suçlayabiliyorlar, homofobik, transfobik. Buna karşı çıkıyorsan illa bir şeyin fobiyi oluyorsun. Pozitif ayrımcılığı yapan kişi ise bir sorun olmuyor ama. Pozitif ayrımcılık da negatif ayrımcılık kadar sıkıntılı bir durumdur. Bir gruba zaman içinde ek ayrıcalıklar tanırsan bir zaman sonra o ayrıcalıklarından kopmak istemezler. Gerçekten zorda olan köylü kadınlar için oluşturulmuş kanunları şehir merkezinde asla sıkıntı çekmeyen kadınların bile hala kullanıyor oluşundan örnek verebiliriz buna. Amerika'da olmuş bir olay. Hani o kadar da çok büyük rahatsız edecek bir şey değil. Ama yine de işin saçmalığına gülüyoruz. Onlardan bakıp da ders almak gerekiyor. Tabii ki ders alacaksın da kim takacak bunu? Amerika'da bir şey oluyorsa birkaç sene sonra bize de geliyor bu. Batı'nın genelde biz güzel şeylerini almayız. Batı'nın nerede dandik şeyi varsa onu alırız. Nerede mantıksız olayı varsa o bizdedir. Bu da yani çok da uzak bir gelecek diye görmüyorum ben bunu. Bizde de bunun tartışmaları oluşacak. Önce küçük çaplı etkinlikler olur. Bu seferkinde küçük çaplı bir etkinlik olmuş. Ama bu tarz olaylarda işte diğerlerine üzülüyorum. Diğer kızlara bakıyorsun, gerçekten güzeller. Onların yanında bunu seçmek açık açık küfürdür ya. Sırf birini memnun edeceksin diye orada onu hak eden büyük bir kalabalığa hakarettir. O zaman jüri koymayın ya da jüri sayısını arttırın. Halk seçsin. Halkın seçmesi çok daha mantıklı olur böyle şeylerde. Üstten bakmacı, işte ben güzelden anlarım, asıl güzellik budur gibi tavırlar, sosyal mesajlar vermeye çalışmalar. Bunlar herhangi bir oluşumu destekleyen şeyler de değil. Aksine o oluşuma zarar veren şeylerden biridir. Benim için bir sıkıntı yok. Ben eşcinsel değilim. Eşcinsel hakları da kendileri özgürse kendi ortamlarında istediğini yapabilirler. Zaten bolca söylediğim gibi bir kere geliyoruz dünyaya. Bırakalım herkes başkasının özgürlüğünü kısıtlamadan rahatça yaşayabilsin. Bunların bazılarının bunu yapmaktaki amacını da anlıyorum işte. Toplum tarafından kabul görmesi için böyle çabalıyorlar ama toplum bu konularda daha da sinirleniyor. Zaman zaman sırf bu olaylara karşı çıkan işte o L G B T insanları da görüyorum. Onlar da hafif hafif bu konularda bir şeyin Farkındalığını kazanıyorlar. Biz yine iyiyiz ha bu konularda. Biz de mesela işte Miss Turkey kızlarını beğenmiyoruz ama böyle bir şeyi de koyabilirlerdi önüme. En basit cevabı da realitede karşılığı olmaması. Sen bunu birinci seçiyorsun, sonra kimse takmıyor. Bir iki haber oluyor, sonra kimse ilgilenmiyor. Önceki yarışmacılara kıyasla hayatında herhangi bir değişiklik de olmuyor. Sonuçta bu yarışmaların bir diğer amacı da birinci olan kişinin hayatının iyi yönde değişmesi de değil mi? O tescillenmekten sonra hayatları çok ciddi anlamda değişiyor. Bizdekilerine de bakabilirsiniz, oradakilere de bakabilirsiniz. İyi yerlere geliyorlar gerçekten. Bunlarda ise hiç olmuyor. Çünkü zorlama, kabul gören bir şey değil. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ballarım? on dört Kasım'da B K M'de Barış Balkır ile gösterim var. Ona da beklerim. Bilet fiyatlarını biz belirlemediğimiz için bir tık daha pahalı kalabiliyor. Ama kapıda biraz daha indirimli oluyor. Veya fiyatı ödemekte zorlanan arkadaşlar bana bildirirse onları bir indirim sağlatabilirim diye düşünüyorum. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Diğer gösterilerime de beklerim. Öpüyorum hepinizi.